Evet değerli Karabüksporlular, bugün de Hikmet Feridun Tankut Başkanımızın çalışmaları sonucunda anlaşmaya vardığımız ligin önemli oyuncularından biri olan İsmail Dinler'le sözleşme imzalamış bulunuyoruz. İnşallah yeniden Süper Lig'e çıkma yolumuzda kendisi takımımıza büyük katkı verecektir. Ben hem Karabük Sporlular adına hem İsmail adına hayırlı bir kontrat olmasını diliyorum. Kazasız belasız bir lig temenni ediyorum.
Başkanımızla görüştüğümüzde kulübün yapısını da anlattı. Geçen sene tarih bir şekilde küme düşmesine rağmen tekrar bu sene yapılanma olduğunu ve tekrar Süper Lig'e çıkmak için ekip oluşturduğunu söylediler. Biz de bu formaya layık gördükleri için teşekkür ederiz. Biz de tekrar Karabükspor'u tekrar Süper Lig'e çıkarmak için bir grup oluşturup tekrar hak ettiği yere getirmek istiyoruz.